İki, bir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Ee, neydi onun adı ya? Gözlerimiz kapalı. Gözlerim kapalı. Görüyorsunuz zaten. Gözlerim kapalı.
Hı.
Bu meyvelerin tadı ne?
Evet, hadi bakalım.
Kaşık vardı değil mi orada ya?
Var.
Tamam.
Meyvelerin tadını ana babaanne verecek. Sen hangi meyve olduğunu bileceksin.
Evet.
Evet, meyvelerimiz görüldüğü gibi ee, herkes görüyor şu an.
Ben bunu bildim.
Ne peki?
Mandalina.
Aferin.
<laughs> Çok kolaydı.
Bildik.
Bu da mandalina. Hepsinden farklı var anne. Avu. Neydi onun adı ya? Yeşil. Siyah çekirdekleri var.
Ha, adı ne?
Evet, adı ne onun?
Kivi.
Evet.
Kivi.
Darararan bildiniz.
Bir dakika bir dakika. Şurası kapalı değil mi?
Açık şu an.
Açık.
Anne kapat.
Neden? Bakacağım.
Bakmak yok.
Ayva.
<laughs>
Çünkü sert.
Ayvayı yedik.
Ay, güzel mi? Verir mi gerisini?
Evet, başka bir şey bakalım şimdi.
Yuttun mu?
Evet. Mandalina'nın portakal.
Heh.
Hop orada kal.
Ağzıma girmiyor.
<laughs> Isırsaydın.
Seninle çalışmak güzeldi.
Gerçekten mi?
Hayır.
Hayatını kurtardı.
Ekşi ya.
Ha tabii. Ben seninkini kaç kere kurtardım?
Benim işim bu.
Anne şurayı kapat.
Bitirsin mi?
Tüm bunları yazacak mısın?
Tabii ki.
Şu kapat.
Ha, İsmimi kullanma
Neyi kapatacağım?
Şurayı kapat.
Neden?
Üstünü kapat diyor Efe.
Gözünü mü açacaksın?
Peşime takılmana izin verdiğim biri olursa bir haftaya kalmaz trafik polisi olurum.
Evet, gözüm ağrımaya başladı.
Hey, ben çok iyiydim,
Kapattın mı?
Hı hı.
tamam mı?
Evet ve on milyon dolar çalmaya hazır.
Evet, tamam ama ben...
Of.
Hmm, ba, ba, ba.
Aa, evet ama ne yapabilirim ki?
Sen gözünü mü açmıştın yoksa? Kapat onu, durdur.
Evet, aynen öyle. O parayı alırdım.
Sadece aracılık ettim.
Devam ediyoruz.
Yüzde on. Kim onlardı?
Tamam.
Sık biraz.
Beş.
Biraz yukarı kaldır.
Yüzde beş. Tamam.
Pekala. Eğer sadece o kadarsa. Senin kesin ateşin var.
Hayır yok. Ve hikayeme bayılacaklar.
Pekala.
Bunu kahvaltıda tartışabiliriz.
Nar.
Ha, hesabı kim ödeyecek?
Dararadan bildiniz.
Ah.
Elma.
Elma hangi?
Gör, görmüyorum ha. Bir şey görmüyorum.
E, tadını bilmiyorum
Ben
Gözlerim şu an burada.
ben.
Ah boynum.
Bunun hepsini yemek ister misin?
O ne?
Elmanın. Bari bitir artık.
<laughs> Arkadaşlar bu arada videoyu ee, tamamen göstereyim. Yoksa aralarını keseyim, onu yorumlara yazarsanız sevinirim. Hadi devam edelim. Arkadaşlar ne kadar kocaman bir elma bu ya. Ben sadece elimi görüyorum. Orada şu kadarcık bir şey var. Devam. Tamam devam. Bu muz ya.
Kobamız olunca kocaman ısırıyor. <laughs> Oo, yanağa bak.
Ton ton anca. Son bir o beyaz bir şey kaldı.
Beyaz bir şey mi?
Evet.
Ha.
Adını söylemem.
<laughs> Yapma öyle.
Adını unuttum ben bunu ya. Beyaz bir şey.
Sütlaç.
Sütlaç.
Sütlaç. Bir tane yanıldın. Devamını getir artık. Yeter. Kapat, açabilirsin gözlerini.
Hadi kapatalım. Şöyle kapanışı yap.
Hepsini bildin. Sadece sütlaçı bilemedin. Demek sütlaç hiç yememiş insan.
Efe kapanışı yapalım mı?
Hep puding mi yiyorsun?
Ha?
Hep puding mi yiyorsun evde?
<laughs>
Ee, niye sütlaç yem?
Efe kapanış yapalım mı?
Sütlaç, sütlaç daha doğal.
Me- Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmeyi, bir daha beğenmeyi. Hem de, hem de kendinize iyi bakın. Takta kalın. Hoşça kalın.